Büyük elenlerden Hasan Basri bir gün arkadaşlarıyla birlikte yolda giderken memleketinin tanınmış devlet büyüklerinden birinin oğlu ile karşılaşır. Devlet büyüğünün oğlu yağız atının üzerine kurulmuş, beraberinde de hizmetçileri bütün sükse ve ihtişamıyla yoluna devam etmektedir. Hasan Basri yolun ortasında durarak hoş beşten sonra devlet büyüğünün oğluna şöyle seslenir: Ey devlet büyüğünün oğlu! Sizler her şeyi mal ve para ile değerlendirirsiniz size şu iki sözü satmak istiyorum, alır mısınız? Çünkü bu sözleri size benden başka kimse söylemeye cesaret edemeyecektir. Sonra bu sözler sizi aydınlık Allah yoluna sokacaktır. Devlet büyüğünün oğlu, peki kaça satacaksınız? Deyince Hasan Basri, birincisini bir, ikincisini de iki gümüş para karşılığında veririm, diye karşılık verdi. Evet, alırım, deyince de ilk sözünü söylemeye koyulur ve şöyle der ey devlet büyüğünün oğlu, senin evin var mı, diye sorar. Var, cevabını alınca da, kendin mi yaptırdın, yoksa miras mı kaldı, diye sorar. Devlet büyüğünün oğlu, kendim yaptırdım, diye cevap verir. Ne kadar zaman içinde yaptırdın, sorusuna ise, epey uzun sürdü, karşılığını verir. Neden her imkana sahip olduğun halde çabuk bitirmedin? Deyince de, binanın taşlarını, ağaçlarını taşıyan hayvanlara acıdığım için fazla yük vurdurtmadım. İşte o yüzden de binayı kısa zamanda inşa etmek mümkün olmadı, der. Ardından sözü alan Hasan Basri şöyle konuşur: Ey devlet büyüğünün oğlu! Madem ki başkalarının hayvanlarını acıyarak fazla yük taşıtmaya razı olmuyorsun, neden öz nefsine acımayıp da onu dağlar kadar günah yığını altında eziyorsun? Bu sözler devlet büyüğünün oğlu üzerinde büyük tesir yapar. Atından inerek Allah dostu Hasan Basri'nin ellerine kapanır. Ardından da sabırsızlıkla, iki gümüşü hemen vereceğim, şu ikinci sözünü de hemen söyle, diye yalvarır. Daha sonra Hasan Basri ikinci sözünü söylemeye koyularak şöyle der. Yola koyulmuş böyle nereye gidiyorsunuz? diye sorar. Devlet reisine, bir memurluk almak için gidiyorum, cevabını alınca. Bak en değerli elbiseni giymiş, en enfes kokuları sürünmüşsün. Neden? Çünkü devlet reisi ve mahiyetinde çalışanlara karşı mahcup olmak istemiyorsun. Halbuki onlar da senin benim gibi birer insan değil mi? Şimdi sana sormak isterim. Yarın ölüp öbür dünyayı boyladığında omuzlarında taşıdığın bu kadar ağır günahlarınla ve kirli alınla peygamberler ve gerçek müminler arasında Allah'a karşı hesap verirken utanmayacak mısın? Bu sözlerinde son derece derin etkisi altında kalan devlet büyüğünün oğlu atına hizmetçisine verdiği gibi hemen Hasan Basri'nin ellerine sarılarak artık bütün dünyalık nimetleri teper ve ölünceye kadar bu büyük zatın safında Allah'a ibadet etmeye karar verir. Yüce Allah Celle Celaluhu cümlemizi hak sözleri dinleyip de gereğini yerine getiren haksever kullarından eylesin. Amin. Senaniye